beş bin dokuz yüz altmış bir sayılı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul öğrencilerinin kılık ve kıyafetlerine dair yönetmelikte iki bin on dört yılında bir değişiklik yapıldı. Bu değişiklikten sonra kız öğrencilerinin okula başörtüleriyle gidebilmenin önü açılmıştı. Kız öğrencilerinin başörtüyle okula gitmesinin engellenmesi için Danıştay sekizinci Dairesi'ne dava açılmış ve bu dava daire tarafından reddedilmişti. Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu da dairenin bu kararını onadı. Bu durum temel hakların hukuki koruma altına alınması bakımından önemli bir gelişmedir. Ancak uygulamanın iktidara göre değişmesinin önlenmesi ihtiyacı henüz bitmemiştir. Öğrencilerin inançlarına uygun bir şekilde okula gidebilmesi için bu hak anayasal güvence altına alınmalıdır. Bu anlamda meclisin konuyu ivedilikle gündemine almasını zaruri olarak görüyoruz. Belediye ve bağlı kuruluşlar bazı unvanlarla sınırlı olmak üzere sözleşmeli personel istihdam edebilmektedir. Her seçim sonrası özellikle el değiştiren belediyeler farklı gerekçelerle sözleşmeli personelin sözleşmelerini feshetmekte veya biten sözleşmelerini yenilememektedir. İlgili mevzuat ve yargı içtihatlarına göre belirlenmiş haller dışında sözleşmeli personelin işine son verilmemesi gerekir. Ancak buna rağmen yerel idareler sözleşmeleri feshedebilmekte ve her yıl binlerce insan ve aileleri birlikte mağdur edilmektedir. Kamu hizmetlerinde kalite ve sürekliliğin sağlanması, kamu görevlilerinin istihdam şekli ve özlük haklarının güvence altına alınmasıyla orantılıdır. Kamu çalışanları arasında çifte standartlara müsamaha gösterilmesi adalete aykırı bir durumdur. Bu anlamda kamu çalışanları arasında çifte standartlara müsamaha gösterilmemesi gerekir. Bu nedenle ya belediyelerde sözleşmeli personel uygulaması tamamen kaldırılmalı ve belediyelere alınan her eleman mevcut esas ve usullere göre kadroya geçirmeli ya da yasada açıkça belirtilen engel durumlar oluşmamış ise sözleşmeler kendiliğinden uzamalıdır.
Ancak bu şekilde suistimaller, keyfi uygulamalar, yasal olmayan talepler ve siyasi baskıların önüne geçilmesi mümkün olabilir. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun hazırladığı rapora göre iki bin on dokuz yılında dört yüz yetmiş dört kadın öldürülerek yaşamını yitirdi. Kadını korumak, şiddeti önlemek, erkeklerin baskılarından kurtulmak iddiasıyla on yılı aşkın bir süredir Türkiye'de bir seferberlik hali yaşanmaktadır. Bunun için İstanbul Sözleşmesi imzalandı. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun çıkarıldı. Her türlü pozitif ayrımcılık yapıldı. Kadının beyanı esas kabul edilerek ispata ihtiyaç duyulmadan kadına koruma sağlandı. Bunun yanında erkekler hakkında uzaklaştırma kararları verildi. Bu konu billboardlarda ve kamu spotlarında sürekli işlendi. Polis ve jandarma içerisinde özel birimler oluşturuldu. Buna rağmen her geçen yıl cinayet ve şiddet olayları arttı ve son on yılda en çok kadın cinayetlerinin işlendiği yıl iki bin on dokuz yılı oldu. iki bin on iki yılından bu yana şiddet olaylarının düzenli olarak artması, boşanma oranlarında patlamalar yaşanması, toplumun huzurunun daha da bozulması yanlış bir yolda ısrar edildiğini göstermektedir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa ile İstanbul Sözleşmesi inancımıza ve sosyolojimize uygun değildir. Mevcut tablo yanlışta ısrar etmenin tabii bir sonucudur. İçişleri Bakanlığı'nın son olarak yayınladığı kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair genelgesi de polisiye tedbirlerin ötesine geçmeyecek, sadece yanlış politikaların sonuçlarıyla ilgilenmektedir. Her geçen gün artan kadın cinayetlerinin sebepleriyle ilgilenmelidir. Artarak devam eden cinayet ve şiddet olayları toplumun sosyolojisine uygun yeni tedbirler alınması gerektiğini ortaya koymaktadır. Bu konu ilgili bütün uzmanların yer alacağı bir ortamda masaya yatırılmalı ve bütün boyutlarıyla araştırılmalıdır. Oldu bittiye getirilen yasa ve sözleşmeler daha fazla zarar vermeden yürürlükten kaldırılmalıdır. TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre tüketici fiyatları Aralık ayında yüzde sıfır nokta yetmiş dört, yıllık bazda yüzde on bir nokta seksen dört oranında arttı. Ancak yüksek çarşı pazar enflasyonu ile açıklanan enflasyon rakamlarının uyumsuz olması birçok soru işaretini ve tartışmaları beraberinde getirmiştir. Aslında tartışmalar yıl içerisinde hesaplama yöntemlerinde değişikliklere gidilince başlandı. Enflasyon sepetinin tekrar gözden geçirilmesi, Doğru veri ve ölçümlerle halka yansıyan çarşı pazar enflasyonunun gerçek rakamlarla yansıtılması sağlanmalıdır. Ülkenin derin ekonomik krize, istihdam ve sanayinin neredeyse durma noktasına gelmesine rağmen iki bin on dokuz yılının ilk on bir ayında bankacılık sektörünün açıklamış olduğu astronomik kar oranları ekonomik krizin en önemli sebebinin faiz ekonomisinin piyasadaki hakimiyeti olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Faize dayalı ekonomik sistem olduğu sürece bu görüntüler devam edecektir. Bankacılık sektörü mevduatın sağladığı ayrıcalıklardan istifade ederek piyasayı emerek semirmektedirler. Reel ve üretim sektörü ise finansal sıkıntının ve faiz yükünün baskısı altında ezilmektedir. Hükümetin bütün bu durumları dikkate alarak sorunlara eğilmesi ve çözüm üretmesi gerekmektedir.